Hayır ya.
Ayşe abla, sabahınız hayırlı olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol, hoş geldin.
İyi geçtik.
Bir de ben alayım da beni de çekeyim.
Hadi çok şey yayken kim o karı? Ha, ayağın saçından bildim ha. Şurada şey.
Ulan Hasan. İnsan yine de bir yardım ediyorum be.
Ya ne yardım ediyorum ben? Alo çok gördüm. Yardım edeceğim şeyine.
Değerli seyirciler, burası Sülek Yaylası, rakım 1750 metre. Bundan 40 yıl önceki gördüğüm, çocukluğumda gördüğüm sistemle hala yaygın bir Ayşe abam var burada. Eşi Yusuf abim var. Doğal bir şekilde yaşantılarına devam ediyorlar. En kaliteli, en doğal, en organik tereyağını yapıyorlar. Anlat bakalım Yusuf abi, nasıl gidiyor yaşantı?
Valla şu anda çok iyi.
Bunu ben YouTube'a atacağım. Herkes izleyecek. Dünyada herkes izleyecek bunu.
<laughs> Öyle mi? Yaşantı ne oluyor işte, iyi kötü ateşe var ki ateşe. İyi kötü idare edip giderim.
Allah iyilik sağlık versin.
Sağ olasın.
Gerçekten 40 yıl önce benim de çocukluğum burada geçmişti. 15 yaşıma kadar burada çadırda yaşamıştım. Ebelerimin, dedelerimin, büyüklerimin yaptığı iş hala devam ediyor. Ama organik, daha doğal, daha lezzetli bir şekilde tereyağını, lorunu, peynirini, keşini çıkarıyorlar, ayranını.
Sağ ol, sağ ol.
İşte dayanışma, sosyal yardımlaşma buna denir. Yusuf abim eşinden aldı, şimdi o yapıyor. İşte dayanışma diye buna denir.
Sağ ol.
Mutlu bir aile. 60 yaşlarında ikisi de.
Ayşe bak sen güzel beyitler söylerdin. Söylesene bir tane şöyle bir yörük havalarından.
Ne diyor?
A gelinde indim ola yayladan mesela güzel bir şey.
Yağ da göster, göğsünde tereyağı.
Ha işte. Değerli seyirciler, işte yapılan tereyağı bu.
Heh.
Şunun doğallığına, şunun güzelliğine bir bakın.
Tuluk yağı da yaylan yağ bu.
Ehe. Bu tuluk yağı.
Çomça üstünde anam. Çomça.
Buyurun. <laughs>
Şu tereyağının doğallığına bakın.
Dur.
Hakiki.
Soğuk su içerisinde. Aynen.
Ayşe bak bir şey söyleyecektin. Unuttun mu?
Ne diyeyim ben?
Hadi bir şiir bari söyle ya şöyle.
<laughs> Ne diyeyim?
Ayşe bak bu yağın 5 kilosunu ben alıyorum, tamam?
Ne?
Ya.
Şimdi?
Tamam.
Yağ satılık.
Satılık mı? Hadi ya. <laughs>
<laughs> Yağ satılık.
Geçip aldım.
Ben de sevinmiştim ya.
<laughs> Bu su çek gayrılık belli. Ya yaldırıyorsun. Vay ya. <laughs> Allah çek gayrı o. <laughs> Çek gayrı. Ha. Bizim bahçeye daldı.
Diğer seyirciler, burada her şey doğal. Her şey organik.
Domates
Evet, domatesler.
Sarımsağı al şeyde, şeyle.
Sarımsak var aslında baksana. Hı.
Değerli seyirciler, bak şu sarımsağın güzelliğine.
Hı.
%100 doğal, organik.
Burada yetişik.
Doğal antibiyotik bu.